Logo Go üç Cari Hesap Tahsilat ve Ödeme İşlemleri. Cari hesap tahsilat ve ödeme fişleri kasa ve cari hesapların entegre hareketidir. Kasa işlemleri, hareketler üzerinden işlem yapacağımız kasa kayıtlarına ulaşım sağlanır. Kasa seçimi yapıldıktan sonra önce F dokuz işlemler, sonra da ekle denilir. Karşımıza gelen ekle menüsünde cari hesap işlemleri seçeneğinin altından tahsilat veya ödeme fişi seçimi yapılır. Cari hesap tahsilat fişi, carilerden yapılan nakit tahsilat işlemlerinde kullanılır. Fişin en üstünde işlem kaydının hangi kasaya yapıldığı ve o kasaya ait işlem numarasını verir. İşlem no, nakit tahsilat fişinin numarasıdır. Matbu tahsilat makbuzunun numarası makbuz no alanına girilir. Makbuz tarihi, makbuzun hangi iş yerinden kesildiği, özel kod ve yetki kodu tanımlamaları yapılır. Teminat ve cari hesap risklerini etkileyip etkilemeyeceği belirlenir. Tahsilatı gerçekleştiren satış elemanı seçilebilir. Tahsilat makbuzunda sadece tek bir carinin tahsilatı kayıt edilir. Cari hesap kodu ya da ünvanı alanlarından F on diyerek cari hesap listelenir ve cari hesap kartı seçilir. Tahsilat tutarı yazıldıktan sonra istenirse fişe ait bir açıklama yazılır ve kaydedilir. Cari hesap ödeme işlemini dövizli olarak yaparak kasalardan işlem dövizli bir örnek yapalım. Bunun için dövizli oluşturulmuş bir kasanın işlem menüsüne giriş yapıyoruz. Ekle deyip cari hesap ödeme işlemini seçiyoruz. Fiş bilgilerini doldurduktan sonra kullanılacak para birimi kısmında işlem dövizini işaretliyoruz. Sağ tarafta bulunan işlem dövizi seçeneği kasa kartının içinde tanımlı olan döviz türünü getiriyor. Dövizli tutara rakamımızı yazdığımızda kur tablosunda yer alan fiş tarihine ait kur ile yerel para birimine tutarı çeviriyor. Farklı bir kurdan yerel para birimine dönüştürmek istiyorsak dövizli tutar üzerinde sağ tık döviz bilgileri diyerek kura müdahale edebiliriz. Kuru değiştirip kaydet dediğimizde yerel para biriminin yeni kur üzerinden güncellendiğini görebiliriz. F iki ya da kaydet diyerek fiş girişimizi tamamlıyoruz.